Merhaba. Bugün örgüde dikişin nasıl yapıldığıyla ilgili kısa bir video çekmek istedim sizlere. Örgüde dikiş çok önemli çünkü örgüde dikişi nerede kullanıyoruz? Parçaları birleştirmek için kullanıyoruz. Örneğin hırka ördük. Hırkanın iki yanını birleştirmek istiyoruz. Veya ön ve arka parçaları birleştirirken omuzda dikiş kullanıyoruz. Veya omuzda örerek birleştirme tekniği var. Onu da sevgili Serap Koçak hocam çok güzel anlatmış. Onun videosunu aşağıda linkini ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. O gayet net ve çok güzel anlatmış. Çoğu zaman omuz birleştirmesini ben de o şekilde yapıyorum. Fakat burada göstereceğim teknikle de yapabilirsiniz. Veya yan dikişleri de yine anlatacağım şekilde yapabilirsiniz. Örgüdeki parçaları, ördüğümüz parçaları birleştirmek için bizim yün iğnesine ihtiyacımız var sadece. Ve bir parçada örgümüzde kullandığımız ipten ihtiyacımız var. Bu ipimiz kalmamışsa buna çok yakın bir renkte bir ip de kullanabiliriz. Dikiş zaten diktiğimiz ipi göstermeyen bir dikiş olduğu için bu çok fark edilmeyecektir. Şu şekilde yün iğneleri kullanıyorum ben. Plastik olanlar var, bu şekilde metal olanlar var. Ben metal olanları daha çok tercih ediyorum çünkü bana kullanması daha rahat geliyor. Örgüde daha güzel kayıyor gibi geliyor ve daha rahat ediyorum. O yüzden ben bu metal iğneleri tercih ediyorum. Tabii ki yününüzün inceliğine, kalınlığına göre siz bunun boyutunu seçebilirsiniz. Zaten böyle bir yün iğnesi almak istediğinizde paket içerisinde almıştım ben bunu. Bu 3 boy iğne bir paketin içerisindeydi. Şimdi bu orta boy bir iğne ile hemen size göstereyim. Bu iki parçanın, daha doğrusu örgüde parçaların birleştirilmesi dikey veya yatay olarak iki şekilde yapabiliriz birleştirmeleri. Birinci göstermek istediğim birleştirme tekniği iki örgü parçası. Bakın örgünün yönü burası. Bu şekilde. Bu iki parçayı, bitmiş parçayı uç uca eklemek için Bakın. İkisini uçuca bu şekilde eklemek için nasıl bir dikiş yapıyorum? Hemen ilk önce onu göstermek istiyorum size. Farklı bir iple göstereceğim ki anlaşılır olsun. Fakat siz dikişinizi yaparken ördüğünüz parçada aynı ipi kullanmanızı öneririm. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Şuradan daha net anlaşılacak herhalde. Bakın, ilmekleri görmeniz çok önemli. Bakın, şu bir ilmek. Şu diğer ilmeğim. Hep bunların arkasından geçireceğim iğnemi. Bir sağ taraftaki ilmeklerin arkasından geçireceğim. Bir sol taraftaki ilmeklerin arkasından geçireceğim. Sol taraftaki parçamdaki ilmekleri de göstereyim size. Bakın. Bu bir ilmek. Bunlar hep birer ilmek. Bu parçaları karşı karşıya getiriyorum. Eğer daha büyük bir parça yaparsanız, parçaları birleştirmek isterseniz bunları mutlaka iğneleyin. Bir toplu iğneyle iğneleyin ki örgünüz kaymasın. İğnelemezseniz şu şekilde bir şey olabilir. Bu sağ taraftan veya sol taraftan yanlışlıkla birkaç fazla ilmek almış olabilirsiniz veya eksik. O zaman bir parça diğer parçaya göre şu şekilde gördüğünüz gibi uzun kalabilir. Bunun böyle kalmaması için en son parçaları üst üste getirip şu anda şu şekilde bırakmak istiyorum. Çünkü benim örnek göstermiş olduğum, göstereceğim parça çok büyük bir parça değil. Tabi dediğim gibi bir hırka birleştirecekseniz tamamını iğneleyin yan parçanın ki kayma olmasın dediğim gibi. Herhangi bir tarafa ipimi bağlıyorum. Bu tarafa veya bu tarafa fark etmez. Ve hemen burada ipimi bağlayacağım. İstediğiniz kadar uzunlukta ip bırakabilirsiniz kenarında. Zaten onu sonra dikişin içerisinde gizlemek oldukça kolay. İlk yapacağım adım, ilk ilmeğe bağladım. Buradaki ilk ilmeğimi bulacağım. Bakın. Şunlar yine benim boş aldığım ilmekler. Bu benim ilk ilmeğim. Şu. İlk ilmeğimin içine giriyorum. Arkasından geçiriyorum ipimi, iğnemi.
Şimdi soldaki. Soldaki ilmeğimin içinden, daha doğrusu arkasından geçirdim iğnemi. Sağa geçtim. Bakın bu V'ler benim hep ilmeklerim. Sıradaki ilmeğin arkasından geçirdim. Yine buradan çıkmışım. Karşı tarafa geçmişim gördüğünüz gibi. Çıktığım yerden batıyorum. Arkasından geçiriyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Çıktığım yerden batırdım. Arkasından geçirmiş oldum. Bu şekilde bir soldan, bir sağdaki parçamdan sıradaki ilmeklerin içerisinden geçiriyorum. Bakın burada da yine V'ler oluşuyor aslına bakarsanız. Ben bunu çektiğim zaman dikişimi sıkılaştırmış oluyorum. Çok da fazla çekmiyorum ki burası çok çekersem bu şekilde büzer. Ben böyle büzmesini istemiyorum. Çünkü bu dikişte kötü bir görünüm olacaktır. Bakın. Dikiş olduğu hiç belli olmuyor. Bunu bir de dediğim gibi şurada hafif, çok hafif görünen griler var. Bu sonuncu olduğu için bu kadar belirgin. Bunu kendi rengine yakın veya aynı kendi ipinden yaparsanız örgünün hiç belli olmayacaktır dikişiniz. Ben bunu sonuna kadar ilerleteyim ya da sonuna doğru dikişin tamamen nasıl göründüğünü siz de bittiği zaman görmüş olun. Bir sağdan, bir soldan, hep ilmeklerin arkasından ve çıkmış olduğum yere batıyorum. Çıkmış olduğum yere batıp ilmeğin arkasından geçiyorum. Bakın. Toplu iğnemin olduğu yere kadar geldim. Toplu iğnem burada. Herhangi bir kayma yok benim dikişimde. Ben onu çıkarttım. Evet, iğnemden de çıkmış oldu. Tekrar sıkılaştırıyorum. Bu sıkılaştırmayı tekrar göstereyim.
Dikmiş olduğum ip kaybolana kadar çok fazla çekmiyorum. Buna hafif de buhar verdiğiniz zaman inanılmaz güzel bir dikiş oluyor. Çok belli olmayan ve örgüyü gerçekten de güzel gösteren bir dikiş. Şimdi ikinci bir dikişi göstereyim size. O da şöyle anlatayım hemen. İki parçayı yan yana getirdiğinizde bu şekilde veya bu şekilde iki parçayı birbirine birleştirmeniz için kullandığımız dikiş yöntemi. İğnemi bu aralardan geçireceğim. Buradan gireceğim, çıkacağım. Buradan gireceğim, çıkacağım. Hemen yine farklı bir iple çok kısa bunu da göstermiş olayım sizlere. Yine en ucuna bağlıyorum. Çıkmış olduğum yerden giriyorum. Bir üstten çıkıyorum. Bunların arasından değil, bu iki görmüş olduğunuz ipin üstünden. Sol tarafta da buradan çıkmışım. Bakın şöyle açayım ki daha rahat görünsün. Bu ikili ipin üstünden çıkıyorum. Yine aynı şekilde. Çıktığım yerden batıyorum iğnemi ve bir üstünden çıkıyorum. Kenar ilmeklerini boş almamızın sebebi bunları çok daha rahat bu şekilde gördüğünüz gibi dikebilmek. Hem de dikişe girmeyecekse eğer yine yan taraflar güzel bir görüntü oluşturuyor. Şimdi tekrar sıkılaştırıyorum. Bakın yine nasıl V'lerim var. Bunu sıkılaştırıyorum ve nasıl bir görüntü olduğunu hemen size gösteriyorum. Bakın dikiş hiç belli değil. Fakat ben burada dikiş yaptım. Sanki örgüye devam etmişim. Bu iki parça birlikte örülmüş gibi. Bu yan dikişlerde oldukça güzel gösterir örgünüzü. Mutlaka bu dikişi kullanın. Ben bunu da yine sonuna doğru birazcık ipimi yettiğince devam ettirmeye çalışayım. Ve dikiş videomuzu ondan sonrasında sonlandırabiliriz. Güzel bir dikiş. Umarım rahat anlaşılır olmuştur video ve siz de kolayca yapabilirsiniz.
Sonuna geldim artık. Son ilmeğimi yaptım. Bakın ne kadar düzgün ve kolay bir dikiş oldu. Arkasına bakarsak arkasında da tabii ki bir dikiş olduğu belli oluyor ama ön tarafında hiçbir şekilde dikiş olduğu belli olmuyor. Hem dikeyde hem yatayda bakın bu şekilde güzel bir dikiş. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.